Tayyip Hocam çok rahat olsun. Milyonlar onun yanında, öyle tüyüne dokundurtmayız yani. Öyle bir konu olmaz. Gönlü rahat olsun. Yalnız bulunduğu her yerde uçak savar olsun. Yani konvoyunda da uçak savar olsun. Tabii. Bir de havadan bir yerden bir yere giderken mutlaka en az 4 jet uçağıyla korunsun. En az 4. 2 değil de en az 4. İki yandan da refakat etsin. Diğer ikisi de sağdan soldan bakar. İnşallah. Yani asıl İngilizlerin devletinin yapacağı kahpelik çok önemli. Ona çok dikkat etsin. Ordudan bir şey çıkmaz. Bizim askerimiz kuzu gibidir yani. Onlardan bir şey çıkmaz. Askerin içine girmiş ajanlara çok dikkat etmek lazım. Ordu, sağlam ordu. O bizim aslanlarımız, koç yiğitlerimiz, kınalı kuzular onlar. 2 değil 4 uçak. 2 tane sağında solunda, 2 tane de aşağıdan yukarıdan. Bak bir sağından solundan, bir de 2 tane de aşağıdan yukarıdan. O şekilde olsun. Konvoyunda da mutlaka karadan havaya roket bulunan uçak savarlar bulunsun. Omuzda taşınan. O yok mu bizim ordumuzda ya? Bir bak bakayım hava kuvvetlerinde karadan havaya roket diye bir bakın bakalım bir de. Sen değil de başkası baksın. Hava kuvvetlerinde karadan havaya roket. Hava savunmasında roket diye de ayrıca girebilirsiniz. Hava savunmasında roket diye de girebilirsiniz. Şimdi bak bizde var mı? Onu soruyorum ben. Yani karadan havaya roket her yerde var. Rusya'da da var. Efendim, Amerika'da da var. Herkeste var. Türk ordusunda var mı? Ben onu soruyorum.